Kızım, Çimen maşallah türbanın pek yakışmış. Sen de en sonunda doğru yolu buldun.
Sağ olun.
Çimencim, sen böyle mini etekler giyen bir kızdın. Hayırdır?
Eşim için Nilay.
Önemli olan kapanmanın zamanı değildir. Her türlüsü makbuldür kızım.
Ama resmi nikah yok değil mi?
Bizi ilgilendirmez.
Resmi nikahta yakında Allah'ın izniyle.
Pembe anneciğim, siz nasılsınız?
Ah canım kızım, sen bana anne mi diyorsun? Ay benim güzel gözlü, iyi huylu kızım.
Allah muhabbetinizi bozmasın.
Amin.
Amin.
Annem de gelmek çok istedi. Ama çok yorgun gözüküyordu, o yüzden getiremedik.
Rabbim şifasını versin. O iyi olsun da.
Amin.
İnşallah, inşallah.
Abdullah Bey, Fazıl Hanım'ın durumu malum. Ben diyorum ki bu evlilik işini pek geciktirmesek. Evladının mürvetini görmek en büyük duası zaten.
Elbette. Siz nasıl arzu ederseniz bizim için uygun olan odur. Çocuklara soralım.
Olur baba.
Olur.
O zaman bir an evvel hazırlıklara başlayalım. Hayırlı olsun.
Hayırlısı, hayırlısı.
Şükürler olsun. Tek dileğim oğlumun doğru düzgün bir kızla mutlu olmasıydı.
Doğru düzgün derken? Pembe anne bana söylüyor Çimencim. Senlik bir durum yok.
Yavrum sen üstüne alınma. O meseleler geldi geçti.
Bu arada tabii aranızın düzeldiğini görmek de pek güzel. Allah bir daha sıkıntı yaşatmasın.
Amin.
Rabbim bütün aileleri kötülerden korusun.
Amin.
Amin, amin.
İzninizle.
Nereye?
Birazdan geliyorum.
Ben de bir tuvalet.
İyi misin Çimen?
İyiyim Ömer abi de. Teyzemle ablam hakkında dediklerini duymadın mı? Ya isim vermeden geçirip duruyorlar.
Farkındayım. Yengem bu aralar biraz gergin ya. Ayarları kaçmış belli ki.
Ya hadi Alev tamam da Doğa ona ne yaptı?
Çimencim sen onu bunu boş ver. Sen mutlu musun? İyi misin? Bak annen senin için çok üzülüyor.
Ben burada çok mutluyum. Kimse beni zorla tutmuyor ki.
Bunu gerçekten içten söylüyorsan sana bir lafım yok. Ama burada canını sıkan bir şey varsa, seni bir şeylere zorluyorlarsa, sırf annen üzülmesin diye sen de geri adım atmıyorsan lütfen benim haberim olsun.
Ömer abi.
Gerçek söylüyorum bunu. Ya gidecek yerim yok diye düşünme lütfen. Ben yanındayım.
Sağ ol.
Çimen? Çimen neredesin hadi?
Laflıyorduk biz öyle Çimen.
Haklısınız da babam pek hoşlanmaz böyle.
Alışır.
Geçelim Ömer abi, merak ederler.
Geçelim.
Sen bu akraba işini ne yaptın? Hiç bahsetmedin.
Ay, yok bir şey çıkmadı.
E, dedim sana.
Kadın bunamış bir şeyler dedi ama...
Ne çıkacaktı ki zaten? Senin için rahat mı onu söyle.
Rahatladı rahatladı. Allah sana razı olsun.
Kocan niye gelmedi?
Biz birbirimize artık karışmıyoruz baba.
Ne demek o?
Yani şu demek, istemediğimiz hiçbir şeyi yapmayacağız.
Yani kocan aileni görmek istemiyor, sen de onaylıyorsun öyle mi?
Hiç alakası yok biliyor musun baba? Zor bir dönemden geçtik ve geçiyoruz da. Ayrıca Umut oruç tutmuyor. O yüzden burada bir işi yok. Hem bize aile yemekleri pek iyi gelmiyor.
Aileni saymayan seni hiç saymaz.
Bunu sen mi söylüyorsun babacığım? Bence babacığım sen yat kalk anneme dua et, olur mu? Hala evlatlarınla ilişkin bozulmasın diye çabalıyor. Ve bunu kimse yapmaz baba. Bence sen daha fazla annemi üzme.
Neyse sonra bir yere gittik. Ya amcam diyorum kimse inanmıyor. Tabii gördüler yakışıklı, fit adam.
Ama siz de yaşınızı hiç göstermiyorsunuz.
Hiç.
Yok canım, Fatih beni sevdiği için söylüyor sağ olsun.
Yok ya, beni almaya gelirdi okula. Bütün kızlar ona aşıktı. Bakardım bütün kızlar böyle dizilmiş amcama bakıyor.
Fatih için çok önemlisiniz.
O da benim için öyle. Fatih'in mutluluğu benim için çok önemli.
Bu bana bir uyarıydı sanırım.
Yok canım. Amcam öyle takılıyor. Zaten o da biliyor senin nasıl biri olduğunu. Ha gerçi doğru, siz daha önce çalıştınız galiba.
Yani çok kısa bir süre aslında. Birbirimizi öyle iyi tanıyabileceğimiz kadar uzun bir süre değil.
Anladım.
Hay utanmadan inatla böyle duruyorsun değil mi burada?
E ben demiştim sana.
Abdullah Bey'i de doldurmuşsun. Ay, o da zannediyor ki kara sevdadan. Erkekler böyledir işte. Hadi velev ki bizi bıraktı gitti. Sana mı yar olacak? Uçkura dokuz boğum bağlamışlar, gene de çözülmüş.
Pinko, sen bir şey anlamıyorsun. O sizi değil, seni terk ediyor. Boşanmayacağım diye tepinince vazgeçmeyecek. Bıkacak, nefret edecek.
Etsin.
Ya bir de bana gurursuz diyorsun. Ya istenmiyorsun, anlamıyor musun?
Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyor muyum? Aklınca burada bir olay çıkartacaksın, beni delirteceksin, sonra mağduru oynayacaksın. Ben senin ekmeğine yağ sürer miyim hiç?
Sen beni hiç anlamamışsın. Ben senin yüzünden böyle oldum.
Siz asla beraber ve mutlu olamayacaksınız. Bunu o kafana sok. Böyle sığıntı gibi burada oturmaya devam etsen. Nasıl olsa pılını pırtını toplayıp ağlayarak terk edeceksin burayı. Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim?
Bir defolup gidemedi hayatımızdan. Yalvarıyorum sana öyle bir şey olsun ki şu kadının yüzünü biz bir daha görmeyelim. Ne olursun ya Rabbim, ne olursun.